Sergen Hoca iyi yönlendiriyor takımını da kamuoyunu da. Beşiktaş öyle bir oyun oynuyor ki artık. Takım birbirlerinden keyif alıyorlar. Artık mutlular. Birbirleriyle oynamaktan haz alıyorlar. Ve önde baskıyla rakibi bunaltıyorlar. Hani Rize Spor kalesini dövdü dedim değil mi? Geçen hafta 16. dakikaya kadar 3-4 tane topla dövdü dedim.
Topla dövdü dedi.
Yani bugün de aynısı. Bakıyorsun tamam, Akintola mükemmel bir kafa golü attı kendi kalesine. Ama onun dışında öyle bir başladılar ki Hatayspor sanki sahaya sevgili Tarık Üstün'ün tabiriyle 10. 15. dakikadan sonra Dolmabahçe'ye geldi. Yani yok. Sahada yok. Bu kadar baskılı, bu kadar etkin oynayan bir Beşiktaş saygı duymak lazım.
Beşiktaş efsanesinden olay yorum. Sergen Yalçın'ın heykeli dikilsin. Beşiktaş'ın Hatayspor'u 7-0 yendiği maçın ardından Nihat Kahveci TV Spor ekranlarında değerlendirmelerde bulundu. İşte o sözler. Beşiktaş'ın ilk yarı performansını bir kelimeyle nasıl anlatayım? Destan yazılır, kitap yazılır. Bir daha penaltı kaçırırsa N'Koudou'ya kızmayacağım. Penaltıyı kaçırdığı günden sonra turboya bastı. Zaten çok keyifliydi Beşiktaşlı taraftarlar ama bugün seviye atlayan bir Beşiktaş vardı. Oyuna gireni, ilk 11 oynanıyla muhteşem bir Beşiktaş izledik. Bugünün tek maçıydı ya, başka oynanacak 10 maçın da keyfini bir maçta aldık. Sergen Hoca çok önemli açıklamalar yapmıştı. Cumartesi günü göreceğiz gibisinden. Maç öncesi için biraz sert o açıklamalar açıkçası ama hakikaten takıma yaramış. Hataysporlu oyuncuların daha çok motive olacağını düşünmüştüm ama Beşiktaşlı oyuncular inanılmaz ciddiyetle oynadı. Tarih yapraklarına sadece skor olarak değil, oyun olarak da geçecek bir maç izledik. Çok riskli bir açıklamaydı. Büyük risk aldı ve kazandı. Takım eşlik etti ve Hataysporlu oyunculara da red sahibi Beşiktaş. Matematiksel olarak kesinleşmeden konuşmamakta fayda var ama Fulya'da çok apartmanlar duruyor. Bizim tesis duruyor orada ve oraya Sergen Yalçın'ın heykeli net yakışır. Yılın teknik direktörü olmayı net şekilde hak ediyor Sergen Hoca. Maç sonunda yapmış olduğu açıklamalar sıkıntı yaratmış olabilir ama tüm oyuncularına yüksek performans alması önemli. Bundan bir şey olmaz denilen oyunculardan bile verim alması çok büyük iş. Adem, N'Koudou bunun örneklerinden tam teknik direktörlük dersi veriyor dedi. Demba Ba'dan flash Beşiktaş hamlesi dönüyor mu? Bir dönem Beşiktaş forması giyen Demba Ba son olarak Süper Lig'de Başakşehir'de oynadı ve sözleşmesinin feshedilmesinin ardından serbest kaldı. Ligde şampiyonluğa koşan siyah beyazlar Hatayspor 7-0 gibi sükse yaratan bir sonuçla mağlup ederek liderliğini perçinledi. Karşılaşmanın ardından Beşiktaş'ın eski yıldızı Demba Ba'dan çok konuşulacak bir hamle geldi. Senegalli golcü Beşiktaş kulübünün maç sonu sosyal medyadan yaptığı paylaşımları retweet etti. Demba Ba'nın bu hamlesi eski takımı Beşiktaş'a geri döneceği iddialarını beraberinde getirdi.